Ama bu oruç tutma konusu maç öncesinde de çok konuşulmuştu. Kerem Aktürkoğlu ve Zeki Çelik'in bu yüzden ilk 11'de yer almadıkları, bu yüzden yedek kulübesinde yer aldıkları çok sosyal medyada dolaştı. Basın mensubu arkadaşlarımız da bu soruyu da Stefan Kuntz'a yönelttiler. Ben %100 katılıyorum. Böyle bir durum yok. Böyle bir durum varsa bu haberi kimden aldınız? Futbolculardan biri mi acaba bu haberi sızdırdı şeklinde bir soru da vardı basın mensubu arkadaşlarımızdan ama Stefan Kuntz böyle bir konuya karşı olmadığını net bir şekilde dile getirdi ve takımda birçok oyuncunun zaten niyetli olduğundan da bahsetti. Birkaç oyuncu üzerinden dönen bir spekülasyon gibi gözüküyor ama artık herhalde bu bizim damarlarımıza işlemiş gibi. Bizim ülkemizin bir spor geleneği haline geldi. Saha dışında bazı spekülasyonlar yaratmak. Bilmiyorum, belki de saha içinde konuşacak bir şey bulamıyoruz. Birçok mecrada.
Kaçtaydı acaba Erivan'da iftar kaçtaydı acaba? Galiba çok yakındı.
Saatini bilmiyorum.
Maç 8'de çünkü. Acaba daha öncesinde bu müsabaka saatleri belirlenirken UEFA ile müzakere edilerek bir sonraki slota alınabilir miydi bu müsabaka diye düşündüm.
Hı hı.
Çünkü çok önceden belliydi. Müsabakaların tarihleri, yerleri ve saatleri çok önceden belliydi. Bir beyin jimnastiği yapıyorum. Bir müsabaka 20'de değil de acaba 21.45'te mesela oynanabilir miydi diye düşünmeye edemedim. Çünkü bu dünyanın her tarafında, her birlikte, her bir coğrafyada oynayan Müslüman futbolcunun böyle bir durumu var. Premier Lig'de de milli maç arasından sonra maç içinde durulacağı, oyuncuların orucunu açmalarına imkan verileceği konuşuldu. Profesyonel Futbolcular Birliği'nin böyle bir şeyi oldu, böyle bir açıklaması oldu. Bu ay böyle bir durum var. Yani bizim çok yakından takip edemeyen bu konuları spor severler için mesela şöyle bir bilgi de vereyim. Yıllar yıllar önce Rosh Hashanah'ydı galiba. Yahudilerin hiçbir şey yapmadıkları bir bayram günü var. O gün Avrupa Kupası maçları vardı. Bnei Yehuda galiba oynuyordu. UEFA'ya başvurdular oynamamak için o müsabakayı. UEFA diretti. Newcastle'da oynuyorlardı. Maçı oynattı. Sahanın dışında büyük protestolar oldu. Saha içinde bununla ilgili konuşmalar oldu. Futbolcu oynamak istemedi, oynamak istemeyenler var falan diye. Ama sonra UEFA'da, FIFA'da o günden sonra da birçok benzer hadiseden sonra da biraz o konudaki yaklaşımını gevşetti.
Hı hı.
Yani çeşitli inançlara daha fazla saygı duyması gerektiğini, bununla ilgili bir takım esneklikler gösterebileceğini ki diğer liglerde şimdi La Liga'da, Premier Lig'de o tarz yaklaşımlar içindeler. O yüzden bu tartışma olunca aklıma ister istemez o geldi. Acaba müsabakanın saatiyle ilgili bir müzakere yapılabilir miydi diye. Ben de tahmin etmiyorum Kuntz'un seçimlerinde bunun rol oynadığını. Çünkü gerçekten de Bizim kültürümüzü öğrenme konusunda tutkulu, bizim kültürümüze de şimdiye kadar da saygılı.
Hı hı.
Kuntz'un görüntüsü o. Ben de teknik olarak bu çıkan bu 11'i doğrusu çok eleştiremiyorum. Müsabaka öncesi bana sorsaydın da sadece şunu söylerdim bu 11'i görünce. Ya Ermenistan'a karşı mı acaba üçlü savunma tercih etmeydik? Çünkü topa daha fazla sahip olmamız lazım. Beklerimiz acaba yeterince çıkacak mı? Ondan biraz endişe edebilirdim. Onun dışında oyuncu tercihleri normal bana sorarsan.
Hı hı.
Hırvat maçına çok fazla değişiklik yaparak çıkacağımızı sanmıyorum. Bir stoper eksilteceğizdir. Orta sahaya bir adam ekleyeceğizdir. O adam da Salih ya da İsmail olacak. Bence İsmail olursa daha doğru olur. Bir de belki Cenk'in yerine Kerem mi? O da hani Cenk tam anlamıyla orijini kanat oyuncusu olmadığı için belki Kerem tercih olabilir.
Gibi.
Onun dışında ben de çok fazla ilk 11 değişiklik beklemiyorum. Yani Kuntz'un ilk 11 tercihi üzerinden de zaten çok fazla eleştiri yapılabilir bir müsabaka değil.
En iyi jenerasyonun oyuncularıyla kurulu bir 11 sonuç itibariyle.
Evet. Başka bir tek direktör getirsen de 8-9 tane aynı oyuncu olurdu.
Hemen hemen bunu çıkartır.
1-2 tane değiştirirdi, değiştirmezdi. Burada mesele şu, bizim zihin setimiz. 3 stoperle çıkıyoruz ama 5'li savunma olmamamız lazım. 3 stoperle çıkıyorsak orta sahaya Ermenilere kaybetmememiz lazım. Orta sahaya Ermenilere kaybediyorsak Hırvatlara zaten kaybederiz.
Hiç şansımız olmaz.
Bence mesele orada. O zaman onu sorgulamalısın. Orta sahaya Ermenilere kaybedeceksek 3 stoper olmaz. O zaman hemen çabucak reaksiyon vermem lazım. Ya oyuncu değişikliğiyle ya saha içinde oyun değişikliğiyle. Biz orada eksik kaldık diye düşünüyorum. Taktiksel olarak eksik kaldık.